Yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Adasını aldıklarım, bugün size gül böreği yapacağım. Bunun iki ismi var. Peynirli olursa gül böreği. Kıyma korsan sosyete mantısı oluyor. Kolayca hemen yapın. Dolabınıza koyun. Şimdi başlayacağım inşallah. Malzemelerini sayacağım size. Şimdi sosyete mantımın malzemeleri. Bir adet yumurta, üç kaşık yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt. Bunlar malzemesi. Sosu yani. Canlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Kurban olduğum Allah'ım. Ağız tadıyla. Canlarım bunu yapın. Dipfrize de koyun. Bir ani misafir geldiğinde çıkarın. Buzlu buzlu da pişirin. Bu arada tabii bir paket yufkam var. Şimdi sosunu yufkamı yapmaya başlayacağım. Bu da içinin harcı. Maydanozla peynir. Sosunu bazı iyice çırpmıyorlar. Yumurtanın beyazı sünük sünük oluyor canlarım. Güzelce çırpın sosunuzu. İsterseniz tüm bir paket yufkayı da yapabilirsiniz. İsterseniz tane varsa taneyle de olur. Ona göre ayarlayın canlarım. Canlarım, içine koyduğum sosla yüzünü sosluyorum. Ne yağ çalarım ne yumurta. yüz yetmiş beş veya yüz seksen derecede de pişirirsiniz. Çay demlenene kadar oluyor. Hiç şaşırmayın.
üç, altı, dokuz taneye sos çok değil mi babaanne dersiniz, sosum var. Tabii yufkam da var. Ben iki yufka bir de bir dilim daha aldım. Denk gelmesi için size göstermek için böyle yaptım. Ben şimdi diğerini yapacağım devamı inşallah. Şimdi de susamını ekiyorum. İnşallah ısıtmış olduğum fırınıma vereceğim şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. yüz seksen derecede ısıtmış olduğum fırınıma verdim inşallah. Şimdi dakikasına bakacağım canlar. Fırından çıkar çıkmaz, fırından çıkarttım, çıkar çıkmaz ağzına tepsi kapatıyorum canlarım. Canlarım maşallah gül böreğimi yaptım. Herkesin fırını farklı olur. yirmi beş otuz dakika pişti bu. Yüzü kızarana kadar bak pamuk gibi oldu. Pamuk maşallah. Pamuk gibi oldu. Yapar denerseniz sevinirim. Yumuşacık çok güzel oldu canlarım. Canlarım çok şükür gül böreğimi de yaptım. Herhalde programımın içinde demeyi bilemedim. Hafiften yağ sürün. Tepsinizin veya borcamınızın içine, üstüne böreği döşüyün. Çok güzel oldu maşallah. Hayırlı adasını aldıklarım gül böreğimi yaptım, pişirdim. Şimdi de çay yapacağım. İnşallah oturup yiyecek. İnşallah siz de yaparsınız. Beğenir, sever, yaparsanız memnun olur babaanneniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.